Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çay saatlerinin vazgeçilmezi biberli ekmek tarifi hazırladım. Tam ölçülü ve garantili tariftir. Hazırdan hiçbir farkı yok, lezzeti inanılmaz güzel. Dilerseniz nasıl yapmışım buyurun başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay kaşığı şeker ve bir paket kuru maya ekliyorum ve karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için malzemelerin mutlaka ılık olmasına dikkat edelim. Maya ve şekeri iyice erittikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve azar azar un ilavesi yapmaya başlıyorum. Toplamda bu tarifte üç su bardağı un kullandım. Unun tamamını ilave ediyorum ve üzerine bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Hamurumuz yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Öncelikle spatula ile şöyle bir toparlıyorum. Kıvamımız gayet güzel. Daha fazla un eklemeden karıştırmaya devam ediyorum. Spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. bir iki dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamı var. Herhangi bir un ilavesi yapmayalım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak, güzel bir kıvamı oldu. Hemen toparlayıp üzerini kapatıyorum ve kırk dakika mayalanması için bekletiyorum. Hamurumuz kenarda mayalanırken iç harcını hazırlıyorum. Bir adet büyük boy kuru soğanı ince olacak şekilde küp küp doğradım. Kabın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay bardağı sıvı yağ, dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı susam, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum ve son olarak yarım çay kaşığı kimyon ekliyorum. Tüm malzemelerimiz bunlar. Malzemeleri iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
İç harcımız hazır. Hemen kenara alıyorum. kırk dakikanın sonunda hamurumuz mayalandı. Hamuru şöyle bir toparlayıp havasını alıyorum ki maya tadı gelmesin. Hamurumuzu hazırladıktan sonra hemen bezeleri ayırma işlemine başlıyorum. Toplamda bu tariften on iki eşit beze elde ediyorum. Aldığım parçaları elimle yuvarlayarak yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için çok fazla sert davranmayalım ki yumuşaklığını kaybetmesin. Hamuru bezelere ayırdıktan sonra üzerini kapatıyorum ve on beş yirmi dakika mayalanmaya bırakıyorum. on beş yirmi dakikanın sonunda hamurumuz mayalandı. Üzerlerini hafif hafif bastırarak şekil veriyorum. Son olarak hamurların üzerine birer tatlı kaşığı olacak şekilde iç harçtan koyuyorum ve düzeltiyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Biberli ekmeklerimiz artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Biberli ekmeklerimiz fırından çıktı. Her fırın farklı olduğundan pişirme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden pişirme süresi belirtmiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel şekilde pembeleşti. Soğuduktan sonra hemen sizlerle iç dokusunu paylaşacağım. Biberli ekmeklerimiz artık hazır. Harika bir dokusu ve kıvamı var. Eminim ki sizler de lezzetini beğeneceksinizdir. Hazırdan hiçbir farkı yok. Daha lezzetli olduğundan hiç şüpheniz olmasın. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.